Yaptınız mı dediğimi?
Yaptık abi.
İyi. Bu kim lan? Birini mi bekliyorduk?
Yok abi.
Kim o zaman bu? Maraz Ali.
İyi akşamlar beyler. Nasılsınız görüşmeyeli?
Ne var? Ne istiyorsun? Neden geldin buraya?
Size şu anda zor durumda olan bir arkadaşım hakkında bir şey sormam lazım.
Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Defol git buradan.
Yani bir işi de konuşarak halletsek olmuyor değil mi? İlla önce bana kendinizi dövdürteceksiniz yani.
Ne diyorsun lan sen?
Sizi dövmekle yeterince vakit kaybettim Ömer. Şimdi sana soracağım soruya net bir cevap vereceksin. Yoksa bir saniyemi bile harcamam seninle. Bugün benim eski polis arkadaşlarımdan birini ve, ve onun ekip arkadaşını gizli görevdeyken kaçırmışlar.
Allah belamı versin, benim böyle bir şeyden haberim yok.
Oğlum, önce sorunun sonunu dinle. Sonra cevabını verirsin. Anonstan öğrendiğime göre tarihi eser kaçakçısıymış bu adamlar. Arkadaşlarımı arabaya alıp sonra ortadan kaybolmuşlar. Arabanın izine de bir daha rastlanmamış. Bak ben ne diyorum biliyor musun? Büyük ihtimalle sen bu adamları tanıyorsun. Ve yine büyük ihtimalle bugün o adamlar o arabayı sana getirdiler yok etmen için. Yanılıyor muyum?
Tamam. Doğru. Bugün öyle bir araba geldi buraya. Adamları da tanıyorum. Ama inan bana nerede takıldıklarını bilmiyorum.
Mm-mm, beğenmedim bu cevabı.
Ah! Dur! Dur! Tamam. Yapma. Söyleyeceğim.
Seni dinliyorum.
Karşıda. Beykoz'da bir depo var. Bu adamların sürekli saklandığı. Çok, çok gizli diye herkesi almıyorlar. Bir, bir kere araba götürmüştüm oraya. Ben de oradan biliyorum. Ali, gözünü seveyim bunu benden öğrendiğini söyleme adamlara. Sonra gelip benim canımı yakarlar.
Yok, ben bu işi onlara bırakmam. Merak etme.
Ah!
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymuyor.